Ama abi şu manzaraya bakar mısınız ya? Abi buradan aşağı düştün mü gittin. Hiçbir şeyin yok. Yani kurtuluş yok. Türk bayrağı gidiyor. Abi acayip bir şey bu ya. Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. İnşallah iyisinizdir. Yine yepyeni bir videoyla ve heyecanlı bir videoyla karşınızdayım bu sefer. Nerede miyim? İsviçre'deyim. Arkamda bilmiyorum nasıl görünüyor. Sislerin kapattığı bir göl var. Kocaman bir göl. Hemen şöyle arkamı göstereyim. Burası zaten bir park alanı. Arka taraflar dağlar, sisler aldı başını gidiyor. Evet arkadaşlar, bu seferki videomda da başlıkta da görmüş olduğunuz gibi dünyadaki en tehlikeli 10 tane olan köprünün 2 tanesi İsviçre'de. Buna da imkanım olduğu için, buralara gelip o yerleri görme imkanım olduğu için sizleri oraya götüreceğim. Biraz maceralı olacak, heyecanlı olacak ama izlemeye değer bence. Başlayalım mı? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anki karşımda görmüş olduğunuz dağlar Trift Bridge köprüsünün olduğu yer. Yani dünyanın en tehlikeli 10 köprüsünden bir tanesinin bulunduğu yer. Tam karşımdaki dağlarda. Şimdi heyecanla oraya doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, adım adım köprülere yaklaşıyoruz. İnşallah hava muhalefeti izin verir de köprüler açıktır. Boşu boşuna bu kadar yol gelmemiş oluruz. Dağlara çıkmaya başladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an arabayı park ettim. Heyecan dorukta. Zannedersem teleferiklerle yukarı çıkacağız. Ondan sonra herhalde köprüye ulaşılıyor. Tam olarak bilmiyorum ama heyecanlıyım. Biraz da tırsıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Hallo. Servus. Wir möchten die Titlis Brücke.
Zweimal, ja.
Ja.
Haben Sie Halbtags, Gästekarte?
Nee.
Bezahlen Sie zusammen?
Zusammen.
Von wo kommen Sie? Aus welchem Land?
Deutschland. Deutschland.
Deutschland. 192 bitte.
Wie viel?
192.
Abi şu görmüş olduğunuz iki kart 200 euro. Olacak gibi değil ya. <laughs> Ama olsun, ne yapalım. Geldik artık, buralardan da dönemeyiz. Hadi teleferimize doğru gidelim. İlk durak, ondan sonra daha farklı donanımlara sahip bir teleferikle yukarı çıkacağız. Al kartını. Ver kartını. Al kartını. İlk şeye gidiyoruz. Teleferiğimiz. Muhammed geçemedi. Hah, şimdi geçti. Biz bineceğiz, gideceğiz. Geçsen sadece bize özgür olsun. Yok, ileriden biniyoruz. Atla Muhammed. Atla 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 atla.
Evet arkadaşlar, heyecan dorukta, gondolumuza bindik. Kartları, ver kartı da bana. Broşür sende kalsın.
Öyle ya.
Şimdi dünyanın en tehlikeli köprülerinden bir tanesine çıkışımızı yapacağız. Çıkışımızı gerçekleştirmeden önce gondolumuza bindik. Daha doğrusu Türkçesi teleferiğimize bindik. Şimdi yukarı doğru adım adım gidiyoruz. Öbür köprüye gidemeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu seferlik bizi aşar. Aşacağı için de gerek yok. Uuu, bakar mısınız? Anladın. <laughs>
Vallahi.
Abi harika harika harika. Manzara süper ya. Bakar mısınız ya? Gerçekten harika manzarası var. Yani buradan böyleyse burası, yukarıları düşünemiyorum. Abi bu halat bir kopsa ne olur ya Muhammed? Ha?
Artık bir tarafımızdan gidelim. <laughs>
<laughs> Acayip de yükseklik korkum var bu arada arkadaşlar ya. Yükseklik korkum var ama seviyorum. Macerayı seviyorum. Bakar mısınız çamların üstünden nasıl geçiyoruz? Uuu, harika ya. Vallahi çocuk gibi sevinçliyim ya.
Vallahi bayağıdır da binmedin ha.
<laughs> Kim?
Ben.
Ha sen, ben devamlı gondola biniyorum da. Ama ne bileyim çok bir heyecanlandım böyle ya. Çok heyecanlıyım. Maskeden bir kurtulalım ya. <laughs> Ama gerçekten pahalı. İsviçre gerçekten çok pahalı. Yani buraya geliyorsanız bir değil, iki değil, 5 değil, 10 kere düşünmeniz gerekiyor. Yani Almanya'ya göre burası %20, %30 daha pahalı. Ne diyorsun Muhammed?
Aynen öyle, öyle 130 uyuyor aynen.
120, 100, yani mindestens %30 daha pahalı burası.
O civarda. En az.
Ki bizi zorladığı halde, Almanya'dan gelip bizi zorladığı halde, hani Türkiye'den de buraya geliyorsanız ona göre temkinli ve güzel bir plan yapıp gelmeniz gerekiyor derken abi manzaraya bakar mısın? Kulakları tıkandı mı? Benim tıkandı kulaklarım ya.
Azıcık.
Azucuk. Abi hala çıkıyoruz. Şu an totalinde yarım saat sürüyor teleferikle sırf yukarı çıkış ve 3028 metreye çıkıyoruz. Yukarıda çok güzel aktiviteler de var bu arada. Hala çıkmaya devam ediyoruz arkadaşlar ya. Vallahi çocuk gibiyim. Hani bir çocuğa böyle elma şekeri verirsin çok sevinir ya. Aynı o şekildeyim ya. Çok mutluyum. <laughs> Bu arada bütün gondollara yani teleferiklere ülkelerin bayraklarını koymuşlar. Ama daha Türk bayrağını göremedim.
Bizi kimse sevmiyor.
Diyorsun ama belki geliyor şu dördüncü galiba. Türk bayrağını mı?
Öyle mi diyorsun?
Güneş gözümü alıyor ama. Aha Türk bayrağı geliyor. Vallahi geliyor.
Aha vallahi geliyor.
<laughs> Arkadaşlar deminden beri o bayrağı bekliyordum. Gelecek mi, koyacaklar mı, koymayacaklar mı diye. Evet şu an bilmiyorum içinde birinin olup olmadığını ama şöyle göstereyim size.
<laughs> İçinde biri var mı?
İnşallah görünüyordur. Türk bayrağı gidiyor. <laughs> Bu arada manzara nasıl arkadaşlar? Harika, harika, harika. Dünyanın en tehlikeli köprülerinden birine çıkarken Türk bayrağımızı da karşıladık arkadaşlar. Türk bayrağımızı da gördük. Ne kadar güzel, gururlandırıyor insanı.
Güzel.
Vallahi.
Burası İsviçre'nin Alpleri mi oluyor?
Herhalde bilmiyorum ki.
Zannedersem İsviçre'nin Alpleri oluyor buralar. Tam olarak ben de bilmiyorum.
Sen beni buraya sürükledin, sen bileceksin.
Ben sürükledim seni, doğru.
<laughs>
Ama bu kadar pahalı olduğunu da bilmiyordum arkadaşlar. Vallahi bu kadar da pahalı olduğunu gerçekten tahmin etmemiştim. Ama olsun ya. Dünyaya bir kere geliyoruz değil mi? <laughs> Tadına varalım. Paranın bir önemi yok. Evet arkadaşlar, ilk durağımıza geldik. Şimdi buradan tekrardan şey yapılacak. Oo, şeyimizi takmamız gerekiyordu galiba. Maskemizi.
Bu tepeye çıkıyor zaten.
Maskemizi takalım. Nereye çıkacağız? Oğlum birinci durağa geldik de ikinci durak nerede? Bence aha tepesi. İşte tamam. Şimdi ikinci teleferiğe biniyoruz. Gel Muhammed, şuna binelim.
Türk bayrağı yok mu ya?
Türk bayrağı yok. Türk bayrağı bulamadık. Neyse. Evet, ikinci istasyondan tekrardan yolculuğumuzun diğer yarısına başlıyoruz. Gerçekten güzel ya. Vallahi çocuk gibiyim. <laughs> Mutluyum, mutlu. <laughs> Mutlu aküleri vardı eskiden. <laughs> Hala var da. Evet arkadaşlar, karlı yüce dağlara doğru çıkmaya başladık. Abi inanılmaz bir şey ya. Aslında var ya, para vermeden de çıkabiliriz herhalde diye düşünüyorum. Çünkü aşağıda şöyle göstereyim.
Kapıya dokunma.
Abi buradan aşağı düştün mü gittin. Hiçbir şeyin yok. Yani kurtuluş yok. Şöyle yapayım hatta. Aşağıyı bir göstereyim. Yüksekliği. Çok dikkat etmek lazım. Kamera bir gitti mi <laughs> 400 euro gitti.
Baba yürüyerek gidip inip çıkıyor ya.
Evet onu diyorum. Yani yürüyerek de gidiliyor, yukarı çıkabiliyor insanlar. Ama abi şu manzaraya bakar mısınız ya? Wow, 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 wow. Biraz daha yukarılara çıkalım. Yukarılardan benim bir güzel mi güzel yakışıklı fotoğrafımı çek Muhammed. <laughs> Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz arkamdakiler yapay kar yapıyor. İşte burası aynı zamanda da bir kayak merkezi. Buralar zannedersem hep karlı da onları da niye koymuşlar onu da anlamış değilim. Ama herhalde mevsimsel kar yağmadığı zamanlarda da buraları bu yapay kar araçlarınla ya da malzemelerinle işte şey yapıyorlar. Kar yapıyorlar işte. Anladınız siz onu. Evet arkadaşlar, şimdi belki Seilbahn dedikleri, Türkçesini bilmiyorum. İpin üstünde böyle oturak var, oturuyorsunuz. Onun üstünde kayıyorsunuz. Ta şu görmüş olduğunuz karşıya kadar. Bakalım belki onu yapacağız. Şimdi ona gidiyoruz. Geht oder mit Rucksack. Okey. Doldurmamız gereken bir şeyler var. Şöyle formlar. 1200 metre, 1020 metre uzunluğunda. En düşük 30 kilo kayabiliyor gibi gibi. Şöyle.
Schön, ha.
<laughs> Ist genug oder?
Genug.
Dankeschön. Heyecanlandım gene arkadaşlar, heyecanlandım. Yukarıdan nasıl kayacağım bilmiyorum ama gerçekten heyecanlıyım şu an.
Kann man auch Videos machen? Also fällt das nicht runter?
Einfach gut, gut festhalten.
Okay, also es geht schon.
Verantwortung übernehme ich keine.
Abi kendimi astronot gibi hissettim ya.
Rucksack anziehen.
Ja.
Ve?
Rucksack wieder anziehen. Ja, zuerst Rucksack.
Aso.
Dann auf die Waage. Ja.
Large. <laughs> Und jetzt wie?
Da festhalten.
Festhalten, okay.
Okay, gehen wir nach oben.
Okay. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Heyecan dorukta. Nasıl kayacağız bilmiyorum.
Jetzt wir gehen auf oben hin.
<laughs> Manyak bir şey ama ya. Oo. Heyecan süper. Andere Seite. Entschuldigung.
Das geht einfacher dann.
Entschuldigung. <laughs>
Genau. Jetzt musst du auf die gelben Füße raufkommen.
Alles klar.
Gut, dann kannst du eins runter und hinsetzen. So gleich haben wieder zwei Gäste.
Gut. Oh. Passt, gell?
Passt.
Super.
Da noch zwei.
Hoppala. Ich warte ja aber.
Ja, ja. Hier wartest du.
Okay. <laughs> Abi yukarı çıkmadan önce kendimiz bir kayalım dedim. Şöyle bir göstereyim size. Wow. Abi acayip bir şey ya. Heyecan güm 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 güm. Bunlar hep paraşütle atlamadan önceki hazırlıklar arkadaşlar. Paraşütle atlamadan önceki hazırlıklar. Heyecanlıyım. Heyecan dorukta.
Okay, nimmst die Füße auch rauf.
Ya.
Nicht richtig hängen bleiben, sonst so, ja, so, ja.
Okay. <laughs> Okay. Hadi gidiyoruz. Yo. Başlıyoruz. <laughs> Abi acayip bir şey bu ya. <laughs> Acayip bir şey bu ya. Manyak bir şey. Uçuyorum abi. <laughs> Bakın ya şuna. Abi 1200 metre uçuyorsunuz ya resmen ya. Çok zevkli ya. Şu an geldik. Ayaklarımızı koyacağız. Ayaklarımızı koymadan önce. <laughs> Zeus.
So, tipptopp.
Hoppala.
Ja, abdecken, bitteschön. Abdecken.
Hoppa.
Ja, super.
Dankeschön. <laughs> Passt gell? <laughs> Harikaydı değil mi?
Rucksack, aber zuerst. Ja.
Ja.
Kannst ja Füße einfach Boden lassen.
Yo. Danke.
So, hier, bitte dran.
Köprüye doğru, zirveye doğru çıkıyoruz. Zirveden de dünyanın en tehlikeli köprülerinden bir tanesine ulaşacağız. Ondan sonra o köprüyü geçeceğiz. Çok heyecanlıyım ya. Baya baya bir maceralı yolculuk oldu. 3 tane teleferik değiştirdik. Her biri farklı güzeldi. En son bindiğimiz 365 derece panoramaya sahip bir teleferikti. Döne döne zaten sizler de seyrettiniz onu. Çok güzel, keyifliydi. Şimdi zirveye doğru çıkıyoruz. Zirvede de bir tesis var. Bakar mısınız arkama arkadaşlar? Arkaya o tesise çıkacağız. O tesisten sonra da tabelaların yardımıyla, yönlendirmelerle köprüyü geçeceğiz diyecektim. Dünyanın en tehlikeli köprüsüne geldik arkadaşlar. Heyecan dorukta. Heyecan dorukta. Dünyanın en tehlikeli köprülerinden bir tanesi. Hemen çeviriyorum. Çevirmeden önce soluklanayım istiyorum. Buradan ben önce bir tadına varayım manzaranın. Harika. Dünyanın en tehlikeli asma köprülerinden bir tanesi arkadaşlar. Evet, çeviriyorum. Ve çevirdim. Görmüş olduğunuz bu köprü işte. Dünyanın en tehlikeli asma köprülerinden bir tanesi. Şöyle gidelim. İlk adımımı attım arkadaşlar. Sallanıyor. Abi acayip sallanıyor ya. Ananızın. Abi olamaz böyle bir şey ya. Acayip sallanıyor. <laughs> Abi bakar mısınız şöyle boşluğa bakın abi, boşluktasınız ya. İnanılmaz, inanılmaz bir şey bu ya. Ay. Allah'ım, Yüce Rabbim bana o kadar güzel, fantastik bir hayat verdi ki. Yani çok farklı şeyleri gördüm, yaşadım. Çok farklı ülkeler vesaire vesaire. İşte bu fantastik yaşantımı işte sizlerle paylaşıyorum. Çok güzel ya. Yüce Rabbim sana binlerce şükürler olsun. Gerçekten bambaşka bir şey. İnsan bambaşka hissediyor. Böyle değişik duyguları tatmak, değişik yerlerde olmak gerçekten çok güzel. Muazzam bir şey ya.
Abi çok başka bir şey. Çok başka bir şey. Buradan da aşağıya başka bir teleferik iniyor. Bu nereye gidiyor onu bilmiyorum ama biz bu zirveye kadar geldik.
Bence gitmeyelim. Bence buradan aşağı inmeyelim.
Yok yok.
Aynı yol geri gidelim.
Aynı yoldan öte. Belki orası da sürprizlerle dolu. Bilemiyoruz ki.
Geri gitmiyor mu oradan?
Ha? Gel gel biraz karın üstünde yürüyelim ya. Abi şuradan da bakar mısınız görüntüye? Harika. Harika. Köprü ve aşağısı. Çok güzel ya. Şimdi biraz da buz üstünde yürüyelim arkadaşlar. Buz ama erimeye başlamış. Biraz karımsı, çamurlaşmış.
Wieso dünn?
Boah. Güzel bir tesis. Ha?
Cimri yanında mı?
Jimny? Ha? <laughs> Kar küremeden bahsediyor Jimny'ni. Jimmy. Suzuki Jimny'leri bilirsiniz. Türkiye'de kullanılıyor. Türkiye'de de kullanıyor arabalar. Biz burada kar küremek için kullanıyoruz o arabaları. Allah'tan çok fazla sisle kaplı değildi. Aşağıya biraz manzara olarak görebildik. Güzel de, keyifli. Evet arkadaşlar, dünyanın en tehlikeli köprülerinden bir tanesini bu kardeşiniz, bu arkadaşınız yürüyerek geçmiş bulunmakta. Çok güzel. Manzara da harika. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Uçuyor gibiyim, cennette gibiyim ya. Çok özgür. Bu arada da kar gözümü alıyor. Güneş gözlüğümü takayım. Şimdi biraz daha, bir kademe daha, bir tık daha yukarı çıkacağız. Bakalım orada neler var. Rolaya bakar mısınız arkadaşlar? Bu roleyi görünce aklıma şey geldi. Şırnak Sessizce rolesi. Ben askerliğimi doğuda yaptım. Güneydoğu'da. Eruh Dikboğaz'da yapmıştım. Dikboğaz köyünde yapmıştım. Ama dağ döşünden Sessizce rolesi görünüyordu. Onu görünce yani bir de böyle karla kaplı olunca kendimi doğuda hissettim. Siirt'te hissettim. Ta uzun uzun yıllar öncesine gittim. Neyse bir yukarı doğru bir adım adım çıkalım. Bileydim kar botlarımı getirirdim ha. Oysa ki biz köprü için gelmiştik buralara.
Ama
Ama köprüden daha fazlasını gördük. Daha fazla aktiviteye katıldık. Bu arada Muhammed ve ben patinaj çeke çeke yukarı çıkıyoruz.
yeri görmüyorum. Benim ayaklarımın altına baksana düz.
<laughs> Evet arkadaşlar, bambaşka bir, yani tam bir zirveye geldik. Burada hiçbir şey görünmüyor. Evet arkadaşlar, şuradan da değişik bir açıdan dünyanın en tehlikeli köprülerinden bir tanesi. Asma Köprü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi dünyanın en tehlikeli o asma köprülerinden bir tanesi ve ben bu yürüyüşü burada gerçekleştirdim. Çok keyifliydi. Bu yürüyüşü gerçekleştirebilmek için tam tamına 450 kilometre yol geldim. Biraz pahalıya patladı bana. Bütçemi biraz değil bayağı bir zorladı ama olsun. Sonuçta önemli olan paranın bir önemi yok ama geldim, gördüm. Bu güzelliği sizlerle Paylaştım. İnşallah keyifle seyredersiniz. Mutlu kalırsınız. Bu arada yolu düşenlerin mutlaka buraya gelmesini şiddetle tavsiye ederim. Abi düşünsenize ya, dünyanın en tehlikeli 10 tane köprüsü var. Ve bu 10 köprüsünden bir tanesinden geçiş yapıyorsunuz, yürüyüş yapıyorsunuz. Bu köprüye çıkabilmek için 3 tane teleferik değiştiriyorsunuz. Farklı farklı. Hele en sonuncusu çok güzel. 365 derece panoramaya sahip bir açıyı kapsayarak dönüyor ve size tüm yukarı çıkarken tüm doğanın güzelliklerini seyrettiriyor. Güzel bir deneyim oldu. Teleferik yolculuğu bittikten sonra güzel bir buzul yolculuğundan geçtik. Ondan sonra kısa da olsa güzel, enteresan bir tünelden geçtik. Sonra merdivenlerden yukarı çıktık. Bu güzel geçişi gerçekleştirdik vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı sakın ama sakın unutmayın ki bir sonraki videomdan haberdar olun. Evet arkadaşlar, ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.